Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Rabbim nasip ederse bugün Bakara suresinin 135. ayetinden devam ediyoruz. Kıymetli dostlar, videonun sonunda kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, bir Allah razı olsun demenizi beklerim. Hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve gâlü, gaf kalın, lam ince. Bunda ve gâlü meddi tabi birer elif çekiyoruz. Başta meddi tabi hatırlatalım dersimizin başında. 3 tane uzatma harfimiz vardır. Biz onları met harfleri diyoruz. Met demek uzatma demek. 3 tane uzatma harfimiz var. Vav, ye, elif. Vav ince harflerde ü, kalın harflerde u sesi verir. Y ince harflerde ı, ince harflerde i, kalın harflerde ı sesi verir. Elif ince harflerde e, kalın harflerde a sesi verir. Şimdi hemen bakalım. Burada uzatma harflerinden elif gelmiş. Ve ka uzatma harflerinden, met harflerinden vav gelmiş. Ü sesi verir. Ve kalü ve kalü künü, bir elif uzatıyoruz. Künü hüden, hü çeken harfi metten vav var. H harfinin üstünü var. Buraya vav fazladan gelmiş. Uzatma harfi. H harfini uzat diyor. Hüden. Kıymetli dostlar, harflerin uzaması, kelimelerin uzaması anlamı çok değiştiriyor. Bundan dolayı nasıl yazılıyor ise öylece okumamız gerekiyor. Meddi tabileri birer defa uzatarak gösterelim. Ve kâlü kûnü hüden ev nesara.
İki üstünden sonra elif gelmiş. Nun sakinden sonra veya tenvinden sonra. Tenvin neydi? İki üstün, iki esre, iki ötreyi biz tenvin diyoruz. Tenvinden sonra elif gelirse ızhar olur, tutmaz. Tutmadan okuyalım. Hüden ev. Hüden demiyoruz. O zaman tutmuş oluyoruz. Tutmadan geçmemiz gerekiyor. Hüden ev. Hemen okuyup geçtik. Hüden ev nesara. Ne ince. Sat kalın. Ne sara. A a. Harfleri belli olsun diye özellikle söylüyorum. Ev nesara metti tabi. Teh, tedü, teh, he boğazdan gelen yumuşak harflerdendir. Teh, teh demiyoruz. O zaman H harfini çıkarmış oluruz. Teh, tedü. Tığ durağı var. Durmak istediğimizde duraklarda çeker varsa çekerek durulur. Burada uzatma harflerinden vav gelmiş. O zaman uzatarak duracağız. Teh, tedü, gul, gul, kul değil. O Türkçe'de. Gaf harfi kalın okunur. Gul, bel, millete, millete, İbrahim'e, İb diyerek galgale yaptık. B harfinin üzerine cezim gelince galgale yapılır. Yani harf titreştirilir. İbrahim'e. Ra çekiyor, H çekiyor. Ra'yı çeken harfi metten elif var. H'yi çeken harfi metten Y var. Birer elif uzatacağız. İbrahim'e. Hanife. Hani. Nun çeken Y var. Hanife. Yine burada tığ dura var. İki üstünlerde çekerek durulur. E, A diye çekerek durulur. Burada F ince harf olduğu için E diye çekerek duracağız. Hanife. Şöyle ki Gul bel millete İbrahim'e hanife. Ama eğer geçer isek hanifevveme diye geçeceğiz. İdgamı ma'alguna yapacağız. Biz duralım. Ve mâ kâne ve mâ kâne minel müşrikin. Minel müşrikin. R değil, ri. Minel müşrikin.
Ayet sonlarında hangi tecvid oluyor idi? Evet, meddi arız. Meddi arızı ne kadar çekiyor idik? 4 elif miktarı çekebiliyoruz. Okuyuş hızımıza bağlı. Hızlı okursak 3 elif, 2 elife kadar indirebiliyoruz. Ancak burada yavaş okuduğumuz için 4 elif çekelim. Şöyle ki minel müşrikin gulü, gafı çeken vav var. Gu, lü, u, ü. Gulü emenne lü, 4 elif uzattık. Zaten 4 elif uzatma işareti var. Gördüğünüz gibi uzun. Niçin 4 elif uzatıyoruz? Çünkü harfi metten, uzatma harflerinden buraya vav gelmiş. Lü'yü çekiyor. Uzatma harflerinden, met harflerinden vav gelmiş. Sebebi metten uzun elif gelmiş. İkisi yan yana bakınız. Ama farklı kelimelerde. Gulü farklı bir kelime, emenne farklı bir kelime. Fasıl fasıl. Bundan dolayı meddi munfasıl diyoruz. Ama 4 elif uzatıyoruz. Uzatmak caizdir. Uzatalım. Gulü emenne. E bir elif. Emenne. Nunu tuttuk. Niçin? Çünkü nunun üzerinde şedde olunca nunu gunneli olarak bir elif miktarı tutuyoruz. Ve nunun önünde uzatma elifi var, met harfi var. Ve daha sonra bir elif uzatıyoruz. Emenne, emenne, gulü emenne, billahi, billahi, la bir elif çekiyor. Billahi demedik. Bazı kardeşlerimiz billahi diye okuyorlar. Allah olduğu için Allah gibi okuyorlar. Hani Arapça yazılışı gibi okuyorlar. Ama yanlış okuyorlar. Niçin? Allah lafzından önceki harfin harekesi esre olursa ince okunur. Burada Allah lafzından önce hangi harf gelmiş? B harfi gelmiş. Esre mi esre? Esre olduğu zaman ince okunur. Billahi, billahi, hi çekmiyoruz. Çünkü H zamirinden önce bir harf çekiyor ise H zamiri çekmez. Bu bir kuraldır.
Billahi ve mâ unzile. 4 elif uzattım. Niçin? Evet, burada olduğu gibi bu defa burada uzatma harflerinden, med harflerinden, harfi metten, hepsi aynı kelime. Harfi med, med harfi veya uzatma harfi. Elif gelmiş. Mimin önüne m diye elif gelmiş. Uzatıyor. Sebebi metten uzun elif gelmiş. Evet, ikisi yan yana. Ve farklı kelimelerde olduğu için ve me ayrı bir kelime, ünzile ayrı bir kelime. Zaten uzun elif geldiği zaman meddi munfasıl olur. Nokta. Harfi metten sonra uzun elif gelirse, sebebi met uzun elif gelirse meddi munfasıldır. Dört elif çekmek caizdir. Okuyalım. Ve mâ unzile. Nun sakinden sonra z gelince ihfa olur. Unzile keskin z. Unzile ileyne ileyne bir elif. Ve mâ unzile. Yine meddi munfasıl olur. Mimi çeken burada elif var. Harfi metten, sebebi metten uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl olur. Ve mâ unzile. İhfa yaptık yine. Unzile İle İbrahim'e. İle yine kaç elif çekiyoruz? 4 elif çekiyoruz. İle lamı çeken burada yine elif var üzerinde. La e diye çekiyor. Zaten uzatma işareti gelmiş. Bu uzatma işaretini gördüğünüz zaman altındaki meddi 4 elif uzatacağız. Harfi metten elif gelmiş. Sebebi metten uzun elif gelmiş. İkisi ayrı kelimelerde olduğu için 4 elif uzatılır. Meddi munfasıldır. Uzatmak caizdir. Yavaş okuyuşlarda 4 elif miktarı uzatılır. Hızlı okuyuşlarda 2 elife kadar inebilir. İle İbrahim, hatta 1 elife kadar inebilir. Bazı hocalar Ramazan'da mukabele okurken bir elif okuyup geçiyorlar. Niye? Hızlı okuyorlar çünkü. Ama biz yavaş okuduğumuz için 4 elif uzatalım. İle İbrahim'e. İb galgala yaptık. Çünkü B harfinin üzerine cezim gelmiş. İb İbrahim'e ve İsmail'e M madil. Çünkü mim harfi ince harflerden. İnce harflerde E sesi vereceğiz. Ve İsmail'e İ dil ayın kalın harfi olduğu için I sesi vereceğiz. Ve İsmail'e Ve İshâga ve İshâga ha çekiyor. Ve Ya'gube Ya'gube gafı çeken vav var. Bir elif uzatalım. Ve Ya'gube bir daha okuyalım. Ve mâ unzile ilâ İbrahim'e ve İsmail'e ve İshâk'a ve Ya'gube vel esbâda vel esbâdi. B harfi E diye çekiyor. T kalın harf olduğu için D diyoruz. D. I'dan i'ye geçiş var. Vel esbâdi. Vel lam elif biliyorsunuz. Sağ taraf lam, sol taraf elif. Lam elifin cezmi var. Elifin üstünü var. Vel e es sinin de cezmi var. Vel esbâti vel esbâdi ve mâ utiye. Yine ne olur? Meddi munfasıl olur ayrı kelimelerden. Met harfinde elif gelmiş. Sebebi metten uzun elif gelmiş. Meddi munfasıldır. Ve mâ utiye. Burada ü'yü çekiyoruz. Niçin? Met yazıyor altında. Bir kelimenin altında, bir uzatma işaretinin altında met yazıyorsa uzat demektir. Gasır yazıyorsa uzatma demektir. Burada met gelmiş. Ü'yü uzatacağız. Ü, tiye. Ü, ü, tiye. Tiye. Müse. Mimin ötresi var. Mü, se. Mim ince harflerden olduğu için mü diyoruz. Mu demiyoruz. Müse ve mâ ütiye Müse Müse ve İsa İ İ değil İsa o Türkçe'de İ İsa İsa artık i'yi çıkarabiliyorsanız çıkarın. Çıkaramıyorsanız I deyin, İ demeyin. Ve İsa ve mâ yine metn munfasıl olmuş. Uzatma harfine elif, sev harfi metne elif, sev metin uzun elif gelmiş. Metn munfasıl olur. 4 elif uzatmak caizdir. 2 elif 1 elife kadar kısaltabiliriz. Okuyuş hızımıza bağlı olarak. Yine burada met gelmiş. Ü'yü uzatacağız. Ve Ü tiyenne, tiyenne. Nunun üzerine şedde var, tutacağız. Ü tiyenne biyyüne, nebiyyüne. Ü tiyenne biyyüne mir rabbihim, mirra. Min yazıyor ama biz mirra okuduk. Ve mir diye tutmadık. Niçin? Evet. Bu hangi tecvid kuralıdır? İdgamı bilahunne. Nun sakinden sonra burada olduğu gibi veya tenvinden sonra, yani iki üstün, iki esre, iki ötreden sonra lam ve ra harfleri gelirse idgamı bilagunne olur. Harf birbirine geçirilir ve tutulmaz. İdgam maligunne de harf birbirine geçiriliyor ve tutuluyor idi. Tam tersi. O idgamı ma'algunne, bu idgamı bilagunne. Demek ki lam ve ra harfleri gelirse, burada hangi harf gelmiş? Ra gelmiş. Ne zaman? Nun sakinden sonra. O zaman mirra, sanki şedde varmış gibi okuyoruz. Mirrabbihim, mirra, mirra, mirrabbihim, mirrabbihim. La nüferrigu, la diye bir elif uzattım. Niçin? Çünkü lam elifinin üzerine üstün geldiği zaman bir elif uzatılır. Çünkü lamın üzerine üstün geliyor. Burada elifin üstünü yok, bir harekesi yok. Lam elif. Lam elifin elifi uzatıyor lamı. Evet. Ama siz şunu bilin. Lam elifin üzerinde üstün olsa la diye bir elif uzatılır. La, la, nüferrigu, ri ince, nüferrigu, kaf kalın. La nüferrigu beyne, beyne ehadin minhum, ehadim min, ehadim mi. Burada sanki şeddenin üzerinde, pardon, mimin üzerinde sanki şedde varmış gibi okudum. Ehadimmi, ehadimmin, minhum. İdgamın malgunne olur. Biliyorsunuz Dün de söyledim veya bir önceki derste de söyledim. Nun sakinden sonra mim çok gelir. Veya tenvinden sonra, burada tenvin var. Tenvinin iki esresi var. Nun sakinden sonra veya tenvinden sonra mim çok gelir. Bu da idgam me'al gunne olur. Unutmayalım. Y de çok gelir. O da idgam me'al gunne olur. Tenvin veya nun sakinden sonra y çok gelir. Mim çok gelir. İdgam me'al gunne olur. Ve harf birbirine giydirilir ve tutulur. Okuyalım. Eha, ehadim minhum. Dimmi. Sanki burada mimin üzerinde şedde varmış gibi olduğunu söyledim. Ehadim minhum. Minhum. Pekala. Nun sakinden sonra h gelince ne olur? Tutulur mu, tutulmaz mı? Evet, tutulmaz. Çünkü ızhar olur. Nun sakinden sonra veya tenvinden sonra elif, H, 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 ayn, gayn harfleri gelirse tutulmaz. Bunu biliyoruz. Minhum la nüferrigu beyne ehadim minhum minhum ve nahnu lehu lehu hu çektim. Hu diye çektim. Niçin? Çünkü kural. Hü zamirinden önceki harfin harekesi varsa uzatılır. Üstün olur, esra olur, ötre olur. Burada hangisi gelmiş? Üstün gelmiş. Lamın üstünü var. Önceki harf burada lam. O zaman hü'yü uzatacağız. Lehu ve nahnu lehu müslimun. Müs sinince. Müslimun. Fe in amenu. Nun sakinden sonra elif gelmiş. Ne olur? Altı harften birisi gelmiş. Izhar olur. Elif gelince ızhar olur. Tutulmaz. Fe in amenu fe in amenu bimisli B nesresi var. Bi. Şu kıvrık olan da mim. Bimi peltekse. Bimisli. Bimisli. Evet. Peltekse bazen duyulmuyor. Hocam sen P diyorsun diyorlar. Hayır. P demiyorum. S diyorum ama o kadar çıkarabiliyorum. Bimisli. Bimisli. Fe in amenu bimisli ma amene.
Yine meddi munfasıl olur. Uzun elif uzun elif gelmiş. Me ementüm. Mimi dört elif uzatıyoruz. Mimi uzatan harfi metten elif gelmiş. Mimi uzatan elif var burada gördüğümüz gibi. Sebebi metten uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl olur. Dört elif uzatılır. Bugün meddi munfasıl çok geldi. Bugün kavramamız lazım bu konuyu. Bir daha anlatayım isterseniz. Çünkü son meddi munfasılımız bugünkü dersimizde. M diye uzatıyoruz. Harfi metten M uzatan elif var. Uzatma harfi. Elif gelmiş. Sebebi metten uzun elif gelmiş. O da hemze. Harfi metten elif. Sebebi metten hemze gelmiş. Uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl olur. Mim dört elif uzatılır. Me amene. Me ementüm. Ementüm. Nun sakinden sonra T gelmiş. Evet. Bunu da unutmayalım. Nun sakinden sonra T gelirse ıhva olur. Ementüm çok gelir çünkü. Tutuyoruz. Ementüm. Men nunu tutuyoruz bakınız. İşte burası ıhva oluyor. Ementüm bihi. Tüm bihi. Ementüm bihi. Tüm bihi. Tümü tuttum burada. Tüm diye tuttum. Niçin? Çünkü mim sakinden sonra B harfi gelirse dudak ıhvası olur. Tutulur yani. Tüm bihi, tüm bihi. Evet. Dudak ıhvası oluyor. Bu da bir tecvid kuralıdır. Mim sakinden sonra B harfi gelince dudak ıhvası olur ve tutulur. Ementüm bihi. Hi çektik. Hi zamirinden önce çeken harekeli harf var. Bihi zaten çeker var. Ama çeker olmasa bile H zamirinden önceki harfin harekesi olduğu için, esre olduğu için hi uzatıyoruz. Bihi, hi bir elif uzatıyoruz aynı zamanda. Bihi fegadih tedev fegadih tedev. Burada cim durağı var. Nasıl durulur? Aynen okuduğumuz gibi durulur. Fegadih tedev fegadih tedev ve inte. Ne geldi yine? Nun sakinden sonra T geldi. Ne oluyordu? İhfa oluyordu. Tutuyoruz. Ama gunneli. Gunneli demek genizden gelen ses demek.
Ve in tevellev tevellev fe innema, bunun şeddesi var, tutuyoruz. Fe innema hum fi şikagın. Ama cim durağı var. Nasıl dururuz? Durduğumuz zaman cezim vermiş oluyoruz. Gaf harfinin üzerine cezim koymuş olduğumuz için galgale yapılır. Fi şikak, fi şikak çekiyoruz ve galgale yapıyoruz. Fi şikak feseyek fi feseyek fi kehumullah kehumullah çekerek duruyoruz. Ve Allah lafzını kalın okuyoruz. Feseyekfi kehumullah. Allah lafzından önce ötüre gelmiş çünkü kalın okunur. Allah lafzından önceki harfin harekesi ötüre olunca kalın okunur. Hümullah ve huves semi'ul alim. Ve huve. Şedde olduğu zaman elif lam okunmaz. Hemen tutturulur. Ve huves semi, mi çekiyor. Durduğumuz zaman da medde arız yapıyoruz. Dört elif uzatıyoruz. Evet, okuyalım. Ve huves semi'ul alim. Sadakallahul azim. Rabbim okumalarımızı kabul eylesin. Rabbim sizlerden, bizlerden razı olsun. Razı olacağı ameller, işler yapmayı nasip eylesin. İnşallah. Evet dostlar, başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.